İyi akşamlar arkadaşlar hepinize. İrmik helvası yapacağım. 2 yemek kaşığı tereyağı ekledim. 2 yemek kaşığı tereyağı. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı irmik. Şöyle yarım su bardağı un ekledim ve kısık ateşte rengi dönene kadar kavuracağım. Evet arkadaşlar, rengi gayet güzel oldu. Şimdi artık şerbetini ilave edeceğim. İyice kıstım. Burada 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su ve 1 su bardağı şeker var. Erittim. Sıcak suyla karıştırdım. Şimdi ekliyorum. Çok aşırı koyu sevmiyorum ben. 30 saniye daha çevirsem yeterli. Zaten soğuyunca da koyuluyor. Ama ben sıcak tüketiyoruz, yani biz sıcak seviyoruz. Soğuk sevmiyoruz. Ki zaten normalde de genelde sıcak yeniyor. Evet, helvamız hazır. Artık altını kapatıyorum. Çok fazla koyultmayı istemiyorum. Yani çok koyulsun istemiyorum. Bu kıvam ideal benim için. Şimdi kapatıyorum ocağımı.